Sol tarafa.
Göstermeyin.
Tamam çıkma.
Tamam, tekrardan düzeldiler. Bir kişi zemin katta koşuyor şu an açıkta.
Allah.
Evin arkasında rüzgar gülüne doğru.
Kaldıray hallettin mi?
Yem, tarif ediyor tam doğru. Yem bu. Yemi yeme sağ taraftan bakacak.
Hadi kolay gelsin.
Al atsını.
Teşekkürler.
İndir otoparka geliyorum.
Tamamdır.
Ben niye çıkıyorsun?
Ediminiz var mı? Berkay memur.
Edim olan yoksa ben şu an boşaldım edim olarak. Yani
Tamam.
Ha, ben bir 10.42 verebilirim birazdan.
Anlıyorum. Bu memuriyet erotik bir memuriyet tabii.
Şefim ne olur. Şefim ne olur.
Ne olur ne?
Biz hep burada kalalım. Biz hep burada kalalım.
Güvenliği mi sağlıyoruz?
Ben güvenliyim. Ben M4 alıp geleyim hatta. O derece güvenlik yani.
Otur otur otur. Şu oturuyor biliyor muyuz buraları?
Bilmiyorum ya. Çaktırmadan içeriden bakayım. Tamam bekle. Önce ben bakıyorum. Sonra ben geliyorum sen bak tamam.
Sakın. Eyvah.
Hadi de avradım. Hadi de.
Aa!
Aa, aa, yapma yapma, dur dur.
Ulan ananı s-
Amına koydum çocuğu seni.
Ulan terbiyesizlik yapmayın. Kaldır lan ellerini. Oğlum bırak lan adamı.
Buraya.
Niko şu an ne yaşanıyor?
Benim amirime.
Ya adamı kovalıyor beni ezdi diye. Nasıl yaparsın amirime diye.
Nereye kaçıyorsun, buraya gel.
Oğlum dursana. Şş. Lan bırak adamı bırak.
Olmaz olmaz.
Bırak oğlum adam bırak bırak. Şş. Yordun be yordun.
Ya hem önüme kırıyor hem
Yaslan duvara yaslan.
Tehlikeye koyuyoruz. Değil mi kızlar?
Çiçek evet. Maymun ol bakayım. Süpersin Aspo.
Kızım öyle maymun olunmaz. Bak nasıl yapıyorum ben.
Abi sen yaparsın için gitti. Nasıl ya?
Öyle yapacaksın kızım.
Hay çiçek hay.
Yani gerçek maymun değilim. Ne bekliyorsun ki?
Yani öğreneceksin zamanla. Maymunluğu benden öğrenirsin.
Asko biz oradan <laughs> gelmedik mi zaten?
İyi tamam.
Sen
1 dakika 40 saniye.
Merkeze dönüyoruz.
Ama operasyona gideceğim bak yani bu şekilde heyecanlandırmak olmuyor yani.
Heyecandan heyecandan adrenalin yüklensin de daha fazla topa ayak izi vur.
Manyak ya.
Ay katılıyorum.
Üzgünüm ama olmaz.
Olur.
Ben 4 gündür bugünü bekliyorum. Kusura bakmayın ama olmaz.
Ay Aynı
Çok özel bir...
Hadi.
Evet.
Hadi çiçek.
Bir dakika abi. Çekil oradan Faruk abi. Çekil oradan Faruk abi.
Çekildim kızım.
Aa,
İn çabuk. Git şimdi buradan. Bas bas bas.
Bas değil mi? Hadi gidin. Hadi çifte kumrular.
Ya of mazlumum.
Hadi gidelim. Ne oldu be? Senin bir canın sıkkın gibi. Bir şey varsa.
Yok yok değil.
Yok, yok. Ananı sikeyim hayır. Hayır vallahi çok kötü hayır. Hayır. Hop hesapla hesapla hesapla. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gel gel. Ne oldu şimdi? Ne yapıyoruz şimdi?
Ne?
Edim bir Foxtrot ne oluyor Foxtrot? Anlat bakayım.
Foxtrot neydi? Foxtrot koşmaydı değil mi?
Evet.
Push it, push it.
Pursuit.
Heh. Edim bir pursuit.
Edim 3 son market kasası soygunu kodu şekilde yapıyor.
Hayır! Ananı sikeyim. Hayır. Hayır.
Dur bir ciddi bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam.
Girme araya, gülesim geliyor. Ben senin sesini duyduğumdan beri hiçbir şarkı dinleyemez oldum.
Benim mi?
Aynen.
Ne diyeceğim ne bu? 2020 en iyi sözler mi? En iyi aşk sözlükleri mi? Ne bunlar? Nereden buldun bunu?
Öyle duydum bir yerden işte. Bırak beni hastaneye, nereye götürüyorsun?
Kaçırıyorum.
Götür hastaneye. Ayı.
Niye? Nasıl ayı?
Ayısın işte. Daha da sana iyi bir şey söylersem.
Ya hayır canım, esprisini yaptı. Çok teşekkür ederim ama benim...
Ay kes ya.
Anlamadım.
Kes.
L ile burası arasındaki
L ile ahırın arası ya şey.
Basıyorlar.
Nerede?
Lan. Eve bastılar.
Bıraktım bana.
Yardım bana yardım. Oğlum silah kilitlendi ya. Silah kilitlendi ya.
Oğlum böyle hamster'a benziyor karakter.
Ay çok iyi.
Oğlum harbi bu bug'ı kim buldu, nasıl buldu onu bilmiyorum harbiden ha.
Sürekli yapabilirim ya.
Çok eğlenceli. Harbiden çok eğlenceli.
Parlayabilirim bu arada, günaydın, iyi geceler.
İskleros. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kaç. Tivik tivik. Where the balkon iyi bir şey. Vallahi manzara efsane.
Bana da öğretir misiniz?
De buyurun. <laughs> Biliyordum çünkü oraya çıkış olduğunu ya. Sen aman aman iyi misiniz?
Gayet atletik olduğumdan mütevellit sıkıntı yaşamıyorum.
İyi, haklısınız. Fikret Hanım. Fikret Hanım.
Şurada merdiven var. Merdiven değil mi?
Birisi diyor ki şef yine düştü. Şef kod 0.
Kırmızı Spark çevirdi.
Nasıl düşüyorum ben ya? Abi kemerim bağlı benim ya.
Ananı sikeyim.
Aşkım vallahi kim sensin.
Ya niye, neden duruyorsun abi? Lan dön dön buraya dön. <laughs> Evet abi Tahoe'nin zayıflığını görmüş olduk. Ha, deneyeceğim bu arada. 99 vermedim. Yok hiçbir türlü geçmiyor abi. Ah. Ah! <laughs> Hadi oğlum. Ah, hiçbir türlü kurtarmıyor abi. Şuna bak, amına koydum arabanı bak. Bu arada böyle bir ara sokak olmasaydı.
Okay.
Tekrardan almaya başlamış.
Tekrardan. Ne kadar alıyor?
500 dolar tanesi.
Köpek balığını neyle tuttuk abi?
Elle.
Elle kanka, zıpkın falan alıyorsun tabi tabi. Zıpkınla amına koyayım.
Ya Kanka aynen kanka.
kaldırım taşıyla.
Aynen Ne yapalım, köpek balığını nasıl tutuyoruz kanka?
kanka.
Elle kanka.
Hastaneye gidem, yoğun bakıma girem, aynen.
Aynen kanka.
Aynen kanka.
Bu şu an bir şeyler diyor, onlar atıldı atıldı bir şeyler diyor.
Atılmış atılmış.
Bir şey soracağım lan. Oğlum nasıl vuruldu?
Aa!
Abi Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ne oluyor oğlum? Erçin abi daha amına koyayım önündeki ananı sik. Ben bunlardan değilim abi, yemin ederim hiç sikimde olmaz. Vallahi değilim abi ben bunlardan. Abi kendi kaşındı, ben bir şey yapmadım. Yok yok bir şey yapmadım abi, vallahi bana bir şey yapma.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun amına?
Lan vurma orospu çocuğu lan, vurma vurma. Ananı sikerim seni de sikerim uçaklarım lan, yürü lan. Orospu çocuklar öyle vurulur mu arkadan adama?
Telsiz 1'e dönüş yaptık bilginize.
Bir dipnot, kişiler bizim onları götürmemizi istedi nezarete. 10.59 durumu için SWAT kıyafetlerimizi giyip toplanıyoruz.
Şefim bu Masakro'yu ne yapalım?
Götümüze sokalım. Ne yapacağız oğlum? Çektireceğiz yani.
Ayıp olur ya. Yok.
Sana 10 numara bir şey vereceğim.
10.04. Edim 1 yapıyorum.
Böyle iyiliği de baban yapmaz bak.
O derece.
Tabii.
Edim 1 yaptım ve çok merak ettim şu an.
Edim 3 tekrardan 10.08.
Şehirdeki bekar kadınlar listesi. Bak yemin ediyorum baban yapmaz böyle iyilik. Özel ha, sakın aman diyeyim.
Merak ettim şef.
Gizli bilgidir yani, anladın mı? Aa, ne oldu? Allah.
Ormana koşalım mı? Dinle beni.
Sakin sakin.
Hepsi eve girdi.
L'ye koşabiliriz.
L'ye koşabiliriz, L'ye koşabiliriz. Dinle beni, L'ye koşabiliriz.
Tamam koş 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 sağdan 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 koş. Arkamıza dikkat.
Oğlum içeri girerken vursaydınız bari 3-5 kişiyi.
Vuramadık.
Bayağı vurduk.
Bir şey söyleyeceğim, dur dur. Bana bak bu L'nin orada bir tane küçük kulübe var ya, orada gözcü var.
Evet.
Onu vursanıza.
Nerede?
Sol tarafta, sol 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 sol. Küçük küçük kulübe amına koyayım, yok mu orada?
Geliyor, arkamızdan geliyor.
Arka geldi, arka.
Bastılar.
Çatıya.
Aa bastılar, çok kötüyüm.
Çatıya çıktılar, çatıya çıktılar, çatıya çıktılar. L'nin çatısında var. Vurun oğlum onları, vurun.
Çok kötüyüm.
Sağdan açıldı, sağdan geldi bir tane, açıktan geldi.
Devam ediyor. Hiç bozmadı pozisyonunu. Devam ediyor. Aradan geçti. Çok hızlı. Hala aynı yol üzerinde. Hiçbir yere sapmadı. Şimdi sağ Ocean Highway'e döndü. Evet, aşağı iniyor. Ocean Highway'e doğru iniyor.
Çok özür dilerim.
Ne oluyor lan?
Çok özür dilerim. Anahtar da yok.
Oha.
Şarkılar iyiymiş.
Bir şey diyeceğim. Bu kelepçenin üzerinde mi bu şarkılar cidden?
Ya.
İyi Eğlencesi bölüyorum ama.
Niye kelepçelendi?
O, açsanıza şunu.
Niko gel Niko.
Gel gel gel.
Amirim Makas kesmiyor.
Neyi gel gel?
Olabilir, tercih meselesi. İstediğiniz iç çamaşırı giyebilir. Donatletli sizi gördü mü?
Hayır, görmedi.
Ha iyi, görmesin. Onları atın, atın olur mu?
Allah tamam o zaman ben buraya gelmeden önce Bizi.
Tesettüre bürünecek karın az sonra.
Kara çarşaf. Saygılı.
Bebe.
Kapıyı niye kapatıyorum?
Oğlum bırak bırak kapama.
Elimde değil.
Derin. Oğlum bırak kapamasana.
Kaldım mı burada?
Oğlum nasıl alacağım seni öyle?
Dünyanın en tatlı 10.27'si 10.99.
Öleceğim şimdi.
Dur şuradan alayım dur.
Şey, morga giderken yabancı bir şeyler dinlemek ister misin?
Olur.
Şşt yavru, alayım mı seni? Ona geçiririz ya.
Bu yabancı değil ki.
Canım hiç çökmeyin ya. Gece paralısı son model arabası bitmiyor arabası taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası bize gel.
Şey, sözlerden hiç anlamıyorum bu arada. Yeni buldum bu şarkıları.
Çok güzelmiş.
Yabancı bir şeyler.
Kezban tribi de caba.
Hadi buradan dön bana. Gel bana. Aa geldi. Oha! Öyle olmaz oğlum. Biz öyle atmıyoruz.
Sana o gün dedik ki Hüsnü'ye yıkacağız. Çok basit yani.
Ben gel.
Aa!
235 Lincoln.
Aa!
İyi misin? Bilim kurulu
İyi misin?
Değilim.
Harbiden Onu diyeceğim zaten.
Tamam, geliyorum.
<laughs> Şef ne oluyor burada?
İyi devam ediyoruz.
Hayır, önünde görmüyor <laughs> kaput açık ama.
Kaput kaldı.
Bunu da yardım edelim mi?
Ya buna Allah yardımcısı olsun bu saatten sonra.
Aha. Dibimiz.
Vurduralım mı? Gidiyor mu?
Yok ya.
Gerek yok mu? Aa gitmiyor mu? ben Çok mu uzaklaştım kamudan acaba?
Yok, bıraktım. Evet sen git.
Otoyol kenarındaki yere doğru gidiyorum ben.
Yanımızdaki kim? Lincoln ama.
Fikret galiba.
Orada buluşalım. Hep beraber yanaşacağımız yeri belirleyelim.
Levent.
Geçelim. Başlangıç Efendim? Saat kaç?
Bayağı Fikret.
52.
Ben zannettim o derece Levent
21 52 mi?
Highway çok trafik bu arada.
Gurbetçi bavulu maşallah.
Abi ne yapıyorsunuz? İçeri gelin isterseniz.
Olur.
Hayır, hayır,
Hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır. Sen yap.
İçeri çağırdı.
Şaka yapmış.
Vallahi patlatırım.
Şaka mı olur be terbiyesiz?
Buyurun Beril Hanım. İçeri geçin.
Uzaklaş.
Ben ne durum sakin ol Fikret.
Merhabalar.
Ya şaka yaptım. Siz de ne azgın ya.
İçeride bir ordu bekliyor sizi şu anda oryantalist'in.
Farkındayım efendim.
Yani
Lakin
Beni bekliyor bu
sanki böyle biri hadi gel gir demesini bekliyormuş gibi.
Bekliyoruz.
Allah'ınız varsa beni
İstiyor.
Bir tane alt kat var.
Ben bu lane'in soluna bakıyorum.
Pencere görüyorum.
Olumlu alt kat şeyde salon katında. Evet. Salonu biliyorsunuz.
Evet.
Bir daha söylüyorsunuz.
Ben lane'in soluna bakıyorum bu Arabanın
Alo. Ben çatışmadayım, illegal evdeyim. Sonra şey yapacağız. Gelemedik. Tamam.
Aslan'la birlikte
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz.
Bu evin sol tarafında bir tane küçük çatı var. Oraya çıkanlar oluyor, onları vurursunuz.
Olsun arada geç.
Ya mesaiden çıktım ya. Mesaiden çıktım ya. Oo. <clears throat> Şaka.